Hepinize sevgiler arkadaşlar. 10-16 Ocak haftası Akrep ve yükselen Akrep burçlarını neler bekliyor onların üzerinden geçelim. Arkadaşlar gene hareketli bir haftanın içerisindeyiz. 11 Ocak tarihi önemli. Salı günü arkadaşlar. İki etkileşim birden var. Birisi Mars'la Neptün arasında stresli şekilde gerçekleşiyor. Şimdi Mars Yay burcunda içinde bulunduğumuz dönemde sizin adınıza, yani Akrep burçları için parasal, finansal temsiliyeti olan bir alan, cebinize giren parayı gösteriyor. Mars'ın bu alanda olması belki bir süredir parayla ilgili daha fazla mücadele ettiğinizi gösterebilir. Neptün ise Balık burcunda. Burası sizin adınıza aşk, çocuklar, işte hobiler, yatırım, borsa, finans konularını ifade eden alanınız. İkisi arasındaki stres finansal anlamda inanılmaz dikkat etmeniz gereken bir haftayı işaret ediyor. Para kayıpları söz konusu olabilir. Aldanma, aldatılma, kandırılma, dolandırılma, hayal kırıklıkları yönünde etkiler açığa çıkabilir arkadaşlar. Yeni işte bir takım yatırımlar yapmak, borsa, finans, işte ne bileyim coinlerle vesaire varsa ilginiz, buralarda hani oynamaya çalışmak çok riskli. Gerçekten hani parasal anlamda para kaybının olabileceği zamanları ifade ediyor. Bir hobiniz varsa o hobinizle ilgili harcadığınız paraların da biraz fazla artması ve size hayal kırıklığı olarak dönmesi yönünde etkiler de var. Parayla alakalı, finansal konularla ilgili kesinlikle bu hafta riske girmiyoruz sevgili akrep burçları. Aynı gün Güneş'le Neptün arasındaki pozitif etkileşim devrede. Bu tabii ki Güneş hani Oğlak Burcu'nda özellikle üzerinde çalıştığınız dijital internet teknolojiyi barındıran yeni bir takım işler, projeler varsa medya, planlama, satın alma veya hani medyada yeni bir kreativite, işte ilham gerektiren meslekler, senaryo yazarlığı veya ne bileyim kitap yazmakla alakalı, işte ne bileyim internet bloğu açıp sosyal medyadan satış yapmakla ilgili planlarınız, programlarınız varsa bunları hayata geçirebilmekle ilgili, bunları tasarlayabilmek veya düşünmek, hayalini kurmakla alakalı aslında oldukça destekleyici bir hafta olduğunu söyleyebilirim, gün olduğunu söyleyebilirim. Özellikle hayalleri gerçekleştirebilmek, onların ayaklarının yere basmasını sağlamak yönünde bir etkidir bu. Dolayısıyla hani bu konularla alakalı niyetleriniz varsa biraz daha hızlı sonuçlar görebilmeniz mümkün olabilir. Ancak Cuma gününe geldiğim zaman 14 Ocak tarihinde Merkür Retrosu başlıyor. Meşhur Merkür Retrosu arkadaşlar. Ve Kova burcunda yapacak bu retroyu 3 Şubat'a kadar da sürecek. Bu 3 haftalık süreç özellikle ev, aile yerleşim, taşınma, yer değiştirme konularını ifade eden alanınızda olduğu için bu retro evle ilgili değişiklikleri yapmayı önermiyoruz aslına bakarsanız. Yeni kontrat imzalamak, ev aramak, evi değiştirmekle ilgili problemler biraz ayyuka çıkar, sizi sinir eder açıkçası. Hiç gerek yok. 3 Şubat'tan sonra değerlendirseniz daha sağlıklı olur. Bunun yanı sıra evde tabii elektroniklerin bozulması, işte bilgisayarların çökmesi, internetle alakalı olan problemlerin yansıması, evle ilgili elektronikte veya elektrikle bağlantılı olan şeylerinizde bir takım sorunlar ve sıkıntılar çıkması muhtemel olarak karşınızda yer alıyor.
Diğer taraftan Merkür tabii ki iletişimsel problemleri ifade eder. Kendinizi anlatamamak, karşınızdakini anlayamamakla ilgili olan şeyleri gösterir. Bu içinde bulunduğumuz Merkür Retrosu döneminde sizin adınıza da hani evde işte eşiniz, partneriniz, işte ne bileyim anne baba olabilir, çocuk olabilir. İletişimlerinizde orta noktayı bulmak biraz zor olacak. Daha öncesinde aranızda mevcut bir takım sıkıntılar, sorunlar varsa ve tam çözülemediyse bunların yine önünüze gelmesi, bu defa çözülme zorunluluğu kaçınılmaz olacaktır arkadaşlar. Aklımızda bulunduralım. Hafta sonuna geldiğim zamansa 16 Ocak tarihinde Güneş ve Plüton kavuşum gerçekleştiriyor Oğlak Burcu'nda. Bu aslında çok güzel bir etki. İşte bu internet teknolojiyi içerisinde barındıran satış pazarlama konuları dedik, sosyal medya işleri dedik veya ne bileyim reklam, satış, pazarlama, işte cebimize girecek para, kendi işimizin sahibi olmak, eğitimsel konuları ön plana çıkartmakla ilgili meselelerden bahsettik. Bunu gerçekleştirebilmek için süper destekleyici bir etki. Hani otorite olarak gördüğünüz kişilerden destek alabilmek, tuttuğunuzu kopartabilmek, gücü elinize geçirmek yönünde bir etkiyi anlatıyor aslına bakarsanız. Dolayısıyla hani o hayalini kurduğunuz şeyi gerçekleştirebilmek, o projeyi hayata geçirmekle ilgili oldukça destekleyici bir süreç olduğunu söyleyebilirim. Ama tabii ki Merkür Retrosu yeni başladığı için bu proje gerçekten internet, dijital teknoloji içerisinde barındıracaksa buradaki başlangıcı 3 Şubat'tan sonraya atmanızda fayda var. 3 Şubat'a kadarki dönemi bu süreçleri daha sağlıklı yürütebilmeniz için veya fizibilitelerini iyi çalışabilmeniz için değerlendirmeniz size daha büyük fayda sağlayacaktır. Kısaca bu şekilde arkadaşlar, umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili Akrep Burçları.